Kilosu 220 TL. Çok lezzetli hoşafı oluyor. Bayram tadında tüketebilirsiniz. Kağızman aşması. Kağızman'ın Akdam köyü. Kayısı kurusu.
Aşma kurusu.
Menşur kayısı aşma kurusu. Elnur Hırdavat, eski Rus Pazarı İran tabakçısı.
İran tabakçısında. İran.
Şu an iki çuval mevcut elinde.
Bunlar aşmalar böyle bir dağ başında güzel bir bahçesi var. Onun aşmalar oranındır. Bunlar öyle gübre mübre işi yok bunların içinde. Bunlar çok kaliteli bir mal hem de şifalı olan aşmadır. Çok güzel bir şeydir.
Kağızman Akdam köyünden geliyor.
Sade bir evinindir. Kimsenin ki aşması içinde yoktur.
Öyle mi?
He, sade bir evinindir özel. Onlar böyle topluyorlar temiz.
Temiz.
İçinde bir şey bulamazsın. Temiz böyle kurutuyorlar bir beyaz bezlerin üstünde. Ondan sonra her sene 5-6 torbası oluyor. Ben gidip alıp getiriyorum.
Tadı nasıl?
Tadı, sen tadından doyamazsın.
Öyle mi?
Sen hayırlısıyla hele bir denesinler, onun tadından doyamazsın onu.
Evet.
Onun hoşafı çok güzel.
Siz de kayısı aşmasının hoşafına doymak istemiyorsanız buyurun eski Rus pazarında İran tabaklarının satılmış olduğu Elnur Hırdavat'a gelin ve amcamızın şu an iki çuvalı kalmış, bayramdan önce hepsini alın götürün.